Arkadaşlar bugün sizlerle ve Yunus'la beraber kayıt dışı kayıtlarımızdan biriyle karşınızdayım. Bu ne demek? Yani ee, serverda sadece Yunus'la ben varım. Diğerlerinin de kayda girdiğimden dahi haberi yok. Ve biz de açık gelişeceğiz ve gizli geçidimizi falan yapacağız. Hile yaptık demeyin diye de ufak böyle bir kayıt yapmayı düşündüm. Yoksa şey yaparız. Bakın saat şu anda yirmi ikiyi on altı geçiyor. Gördüğünüz üzere. Sandıkları falan düzenleyeceğiz, ayarlayacağız. Aslında bu sandıkları direkt gizli geçide ta- e, taşıyalım. Hatta portal silah modunu açalım. Gravity Gun yapalım. Gravity Gun'la taşıyalım bunları. Öyle daha kolay olur.
Olur.
Abi, o zaman bekle, ben bir portal silah modunu açayım. Bekle. Arkadaşlar portal silah modunu açıp geliyoruz sana. Evet arkadaşlar, Gravity ama portal silah modunu da açtım. Ama şöyle düşünmeyin, yani bu silah aç, bu modu açacağım, işim bittikten sonra kapatacağım gibi düşünmeyin. Yarın, yarınki bölümde de eğer bir kasma vesaire yaratmazsa hep açık kalacak bir mod diyebilirim. Çünkü gayet işlevli ve güzel bir mod. Şimdi Gravity Gun nasıl yapılıyor bakalım hemen. Ee, nasıl, nasıl yazılıyor onu unuttum hadi. Kılıçlarda mıydı? Gravity
Kanka.
E
Gravity bu ne?
Gravity bir saniye bakıyorum. Bir dakika, amatist zırh. Vay neyse. Gravity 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 Yatak kısmında mıydı acaba? Hmm. Gravity Bakayım şöyle. Rick and Morty'nin şu okey. Aga bize her şartla ender gözü lazım. Da Gravity bir dakika.
Nether'a gidebilir mi?
Nether'a gideriz de. Şu Gravity Gun'ı yaparsak daha rahat ederiz. Gravity Gravity'nin craft'ı. Arkadaşlar bir saniye. Hemen ismine bakıvereceğim mod kısmından. Arkadaşlar şu anlık bulamadık. Upgrade Bench diye bir şey var. Onun bir alakası olabilir mi diye düşündüm. Ama Gravity Gun'ın craft'ını bulamadım şimdilik. Yapıda mı çıkıyor başka bir şey mi onu da çözemedik ama çözeceğiz. Neyse Gravity Gun şimdilik bekleyebilir. Lan yanlış vurduk dur. Heh. Yunus burayı sen onarsın. Hı? Aga ben envanterimi şöyle bir boşaltayım. Bayağı bir taş oldu çünkü. Aga önce gizli geçidi bir yapalım. Ama gizli geçidi yapmak için malzeme lazım. Birazcık biz madene ineceğiz arkadaşlar. Yunus sadece şundan yapalım yoksa sen de benimle beraber gelin.
Seninle beraber geliyorum.
İyi gel. Beni büyük bir işten kurtarın diyebilirim. Şuradan girsek bence buluruz bir şeyler.
Tamam. Seninle beraber geliyorum.
Dur açık et yiyeyim. Tam şuradan yardırıyorum. Bu bir.
Yavaş.
Tamam yavaş yavaş. Bak sen de sağa sola elmas falan çıkıyor mu?
Şimdi elmas kapında değiliz.
Elmas değil de elmas gibi değerli maden falan çıkıyor mu bak. Ha ha ha, önüne bak önüne bak.
Allah.
Altın bende.
Şu karanlık öyle.
Kürek çıktı lan ette. Oğlum yanlışlıkla maden bulduk. Da burası küçük.
Aa, pembe maden var Mehmet'in.
Ne?
Pembe maden var.
Turmalin işte o.
Bunu alalım.
Hiç meşa meşale yok mu lan üstünde?
Bu iyi duruyor.
Ha sekiz tane var. Neyse ya ya Turmalin diyorum ya.
İki tane bu. Neymiş bunun? Normalim. Demir alayım.
Turmalin demir alayım.
Demir alayım.
Gel gidelim.
Bekle, şu demirler lazım olabilir. Şurada elmas falan yok mu Mehmet'in?
Elması elması boş ver de hadi gel.
Tamam geliyorum. Arkamızda falan elmas falan vardır belki.
Uf, daha elmas katına gelmedik gel. Kırıyorum, geliyor mu gelmiyor mu?
İyi tamam. Geldim.
Çekil açık geri.
Dur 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 dur. Buradan gördüm. Ay, yan altımıza lav gelecek.
Sen aynen ben de gördüm onu.
Şuradan devam. Ha! Bunu bile bile ben niye atlarım da direkt.
Fatih. Fatih ben senin yanına geçtim iki blok. <laughs> Şansı bana ben aşağı düşmedim.
Hey Allah belanı verecek.
<laughs> Kanka.
Oğlum ben bir tane kova yapayım, su, su akıtayım aşağı, yoksa gir çık bayağı uzun sürer.
Kanka aşağıda kırmızı bir maden var bayağı. Redstone mu acaba?
Aga ben arkadaşlar şu an bir kaydı bir ke araya bir keseyim. Yunus sen de intihar et. Ee, biz şu gizli geçidi bir yapalım, ondan sonra halledelim onu.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar, açık bir şeyler yaptık. Şöyle bir yer. Şimdilik böyle. Tabi girişini göstermeyeceğim. Nereden girildiğini falan. Yani içi şimdilik böyle. Buradan devam ediyoruz. Şu şekil.
Fatih baksana be.
Bakayım.
Gel.
Hı.
Şuraya odun ve taş malzemeleri koyarız.
Ayar.
Şuraya da lazım olacak malzemeleri koyarız.
Ayarlarız ayarlarız.
Sen burayı niye açıyorsun da?
Hmm, buraya ikinci gizli geçidin içine bir gizli geçit daha yapacağım. Değerli madenlerimizi koyacağım. Böyle iyi.
Aga deli gibi taşımız oldu bu arada.
Arkadaşlar burayı biz biraz daha şekilli şüküllü yapalım. Ee, kayıt devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şu an madene geri indik.
Maden. Hı.
Çünkü redstone lazım oldu. Oy. Hangi gebereceksin, dur. Vay üstümüzdeki.
Şunu, şunu alayım zaten, bu neydi?
O çöp maden bir işe yaramaz.
İyi tamam.
Hadi redstone değil. Ruby mi lan bu ne? Ruby ise bu Ruby, Ruby de iş görür bak. Ruby güzel.
He.
Oğlum bir an dedim bu kazmayı yapmasa mıydık oğlum? Baksana üstüme. Blok zengini olup. Bir kuruyorum. dokuz veriyor.
Kanka bu şey var ya bizim server'ın serisinde olacak var ya.
Oy oy.
Kanka taş zengin oluruz bir nevi.
Lan!
Abo.
Bir de Warden'a denk geliyormuşuz.
Değil mi?
Dikkat et, Creeper var.
Vardır.
Ben sağ elime çanta yerine kalkanı alsam sanki daha iyi olur da. Ben kalkayı çanta, kalkan çantaya koydum sanırım. Lan! As.
Geberme.
Yok.
Yaşayabilirsin evladım. Ha.
Elmas.
Elmas mı hani?
İstiyorum yani.
Puh kalıbına ben de heyecan.
Ha Martin burası senin düştüğün yer işte.
Aha redstone. Redstone var.
Martin burası senin düştüğün yer.
Dur. Dur ölebiliriz buradan, bekle. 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 Yemek. Karpuz var oğlum sadece.
Martin burada bayağı bir ruby var ha.
Bak rubilerden de hamur yapılıyor. Buradan atlasam ölür müyüm? Ölmem herhalde de.
Ölmez ya.
Gel gel. Uy babamın anası bu nedir? Kaç kişiler lan bunlar?
Ha bu restonmuş Mehmet.
Patates çıktı lan bunun. Ana lan onunla portal kan yapardık neyse. Eee fü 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 fü. Evet arkadaşlar, bir saatlik bir Yunus'u bekleme sürecinin ardından yanıma gelmeyi tekrar da aşağıda da geberirsem bir sefer sıçarım açarım. Tabii ben seni geberttim, o da ayrı mesele. O lady gebereceğiz lan biz gayri. Ya topla şu redstone'lar.
Ben şurada
Envanterin dolu. Ya burada Enderman'in ne bok işi var?
öldür.
Oğlum o zombinin bir demir kılıcı e, dızlamış.
Ha Ruby.
Bak alacağımız itemler ruby, redstone, elmas.
Ne?
Burada bulacağını sanmıyorum ama bulursan netherite.
Pek sanmıyorum.
Lavara fazla yakın durma. Biri arkandan vuracak, olan o olacak. De haydi. Top.
Ruby'leri kazacağım lan.
Topla ne varsa hadi gideceğiz. Daha bize patates lazım. Patates.
Patates bende bir tane var.
Patates'ten önce ender gözü lazım.
Enderman'den çıktı mı?
Üf, bir dakika arkadaşlar. Öncelikle şu lavları bir kapatayım. Çok sakat iş yapıyorlar. Beni koru, iskelet falan vurmaz. İskeleti geçtim, örümcek vuracak.
Zaten altmış üç tane redstone var.
Çek git. altmış üç mü? Yeter de artar şok şok. Az! Öl lava gel. Öl lava gel.
Bekle, bir şanslı elmas elmas bulamazsam öleceğim.
Oğlum ne yapacağız elması? Hadi. Seni bekleyeceğiz.
Elmas bulamazsam öleceğim.
Ya, hafızam yok. Kaydı uzatmak istemiyorum. Hadi.
Tamam bana on saniye ver.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geber.
Bekle. Ha, tamam. Gebermeye gidiyorum.
Gebermek senin işin. Evet arkadaşlar, biz arkadaşlar uzun bir düşünmenin ardından hani bu tarafa bölmüştük ya bir araba. Burayı full kapattık içini. O kastığımız taşlar falan hep kapattık içini. He, burayı bu şekilde bayağı bir küçülttük. Şu bakın gördüğünüz gibi burayı böyle sütunlar şeklinde buraya odaları bölsek bence daha mantıklı olur. Yani o derece. O yüzden buraya odalara böleceğiz. Burayla hiç uğraşmayacağız. Çünkü bayağı uzun iş istiyor. Bayağı da malzeme gidecek. O yüzden bu böyle bir yere küçülttük yani. Değer miydi bilmiyorum yani. Size kalmış. Sandıkları falan taşırız şuraya. Ya da şuraya odalar modalar yaparız. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için like atıp abone olup bildirimleri açmayı ve benim bu yapı için ne kadar uğraştığımı ya da uğraşmadığımı yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.